Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ama öncelikle niye uzun süredir video olmadığından bahsedelim. Bir de şu an düzgün mikrofonumu kullanmıyorum. Normal yine eski bilgisayar mikrofonuna döndüm ama yani şimdilik bu seferlik, sonra geri döneceğim. Evet, uzun bir süredir video yok. Çünkü gerçekten aklımda hiçbir fikir yok doğru düzgün. Yani zaten bu sadece bende de değil. Eğer başka map maker'lara da bakarsanız onların da yakın zaman içinde çok önemli bir şey çıkarmadıklarını görürsünüz. Çünkü son özellikler bize pek bir fikir vermedi. En azından bana vermedi kesinlikle. Ama yeni snapshotlarda çok güzel şeyler var. Özellikle takip ediyorsanız snapshotları görmüşsünüzdür, şu yani bayrak mı Türkçesi artık, bannerlar falan var sanırım. Onlar güzel şeyler aslında. Bende var mı ki yanında banner bakayım. Acaba Create hiç bakmadım onlara, biliyor musunuz Minecraft'ta? Evet, mesela bunlar var. Üzerlerine istediğiniz deseni koyabiliyorsunuz falan filan. Güzel bir şey. Komutlarla da aslında sırtınıza yerleştirilebiliyor ve çok güzel gözüküyor. Neyse. Şu anki konumuz tamamen alakasız. Hatırlıyorsanız yakın zamanda interaktif sign'lar yapmıştım. İnteraktif evet, sign'lar yapmıştım ve ya da en azından nasıl yapılacağını göstermiştim, daha doğru olur. Bugün de interaktif kitapların nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet, mesela örnek olsun diye bir tane komutunu yazdım buraya. Bakalım ona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit, renkli yapabiliyoruz. Artık kalın isterseniz kalın ya da böyle anlamsız isterseniz anlamsız. Enter'ları koyma, yani bu diyeceksiniz ki iyi de bunun neredeyse tam aynı ama birkaç püf noktası var arkadaşlar. Mesela bu enter demeyi bilmeniz lazım. Mesela burayı ben normalde yazı yazmaya devam etseydim böyle devam ederdi ama enter'layıp aşağı atabildim. Kitaplarda renkli yazı yapabileceksiniz ve tıklanabilir de olabilirler. Mesela buna tıkladığım zaman hi diyor ama buraya tıkladığımda bir şey olmaz tabii ki. Sign'lar gibi değil yani. Herhangi bir yerine tıklarsanız ona tıklamış olmuyorsunuz. İstediğiniz kadar sayfayı durduğunuz yerde bitirip arka sayfaya geçebilirsiniz. Yeni bir şey yazabilirsiniz içine. Gayet basit arkadaşlar ve örnek olarak bir tane yapalım birlikte o zaman. Şuraya. Niyeyse FPS dropları yaşıyorum da Minecraft'la ilgili değil. Minecraft renderingini çok iyileştirmiş diye duydum. Ve gerçekten FPS'leri baya baya arttırdı son snapshot'ta. Benim şu an bilgisayarımda bir şey var. Ve bu arada evet, mikrofona bunu kullandığım için çok üzgünüm. Ama yakında düzelir. Bu geçici bir şey. Önceki mikrofonumu ben telefonum olarak kullanıyordum. Telefonumu mikrofon yapmıştım. Ama o da şu an telefonumu ne yazık ki bir öldürdüğüm gibi bir şey oldu. O yüzden yapalım şu işi. Öncelikle kitap veriyoruz. Bunu herkes anladı zaten. Read, kime vereceğimizi yazıyoruz. Yazılmış kitap diye geçiyor. Book.
Evet, written book. Mesela bunu böyle verirsek gördüğünüz gibi kitap bu bizim değil. Kitap geldi ama içinde hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi invalid book tag diyor. Yani kitabın tagı doğru değil. Eğer tagda bir hata yaparsanız, ne kadar uzun yazarsanız yazın size hep bunu verecek. Kitabın direkt kendisinde bir hata olduğunu gösteriyor yazının çıkması. Peki başlayalım. Öncelikle kendimize bir tane ve sıfır zararlı vereceğiz ve sonra data'da gel başlıyoruz. Öncelikle kitabın bir title olmalı. Title küçük harf miydi be? Evet, küçük harfti. Burada normal bir title veriyoruz. Bunu koymamıza bile gerek yok hocam. Bu yüzden burada mesela test demiştim ben kendim için. Eğer kendimize bu şekilde verirsek kitabın adı test. Ve kitap kendisi yine de hatalı. Çünkü ne içine yazı koyduk ne bir şey. Ama asıl hatalı olmasını sağlayan şey bir kitabın şunu koymamanız. Bunu koymak zorundayız arkadaşlar. Bunun küçük mü büyük harfle başladığını hatırlayamıyorum. Şuraya girip bakayım hemen. Evet, bu komut arkadaşlar. Ha, alfa. Tamam, küçük harfmiş. Ben hep küçük harfleri emin olamıyorum. Buraya hiçbir şey koymanıza gerek yok. Size kalmış ama yazarınız mesela birisi olsun istiyorsanız olur yani size kalmış. Gördüğünüz gibi şu an invalid book tag diyor hala da. Evet, invalid book tag diyor hala da. Çünkü içine bir şey eklemedik ama siz bu author'ı koymazsanız yine de invalid book tag diyor size. O yüzden author'ı koyacaksınız. Şimdi içinde bir şeyler yazalım. İçine bir şey yazmak için pages yazıyoruz. Yani sayfaları. Sayfaları bir liste arkadaşlar. Her sayfa bir text'tir. Bu bir sayfa mesela. Bu iki sayfa. Ben iki sayfalık bir kitap yazacağım diyelim. Artık kitaplar JSON formatı kullandığı için bu şekilde yerleştiriyoruz bunları. Buraya da aynı şekilde bir tane. Bu arada videolarla ilgili bir duyurum daha olacak. O yüzden videonun sonunda yapacağım onu da. İsterseniz oraya da atlayabilirsiniz. Size kalmış ama güzel bir şey. Nasıl enter yapılacağını göstereceğim size bu kitaplar yazılırken. Mesela ilk olarak buradan başlayalım. İlk önce kitapta bir text olacak. Textleri size geçen o tabela videomda da göstermiştim nasıl yapıldığını JSON formatının. Bu videoda da kısa bir gösterim yapacağım. Eğer yazınız kesin yazılacak bir şeyse, mesela text gibi, yani başka bir şey yazma şansınız veya belirli seçenekleriniz varsa, yani istediğiniz bir şey yazamıyorsanız başına hiçbir şey koymanıza gerek yok. Ama istediğimiz bir şey yazabilirsek, yani mesela ben şu an bu bölgeye istediğim her şeyi yazabilirim. Yani saçma bir şey de olsa bunu yazarsam GTG olarak kabul eder. O yüzden oraya parantez koymamız lazım. Yani şu. Yani parantez derken string koymamız lazım. Ama bu şeyin stringleri böyle çalışmıyor. Buranın stringi önce slash bu, sonra içine bir şey yazıyorsunuz, sonra slash yine bu olarak kapatıyorsunuz. Yani kısacası yaptığımız şey bunların arasına bir şey yazmak tabii ki. Şimdi İçine yazacağımız şey ne olsun? Mesela ben enter yazmıştım. Enter. Şimdi nasıl alt kısma geçeceğiz? Şimdi burada enter'a basmamız lazım bir şekilde. Yazımız buysa yaptığım şey slash n. Slash n enter demek arkadaşlar. Yani şu an bir dahaki ekleyeceğim text bir alt satırda yazılacak demek bu aslında daha doğrusu. Ve bir dahaki satıra geçelim. Text'in yanına extra ekleyelim artık. Extra. Extra arkadaşlar bir liste. Evet, tabii ki bir liste. Ve listenin içinde bir sürü ekstra var. Birinci ekstra. Ben iki tane ekstra kullanacağım diyelim. Hatta üç tane kullanacağım. Ama bunları önceden bilmiyor olabiliriz. O yüzden şimdi bir tane koysak da bir şey fark etmiyor tabii ki. Ekstramız yeni bir text. Artık textlerin nasıl yapıldığını gösterdim. Bu şekilde. Arasında istediğimiz bir şey yazıyoruz. Say hi yazmıştım öncekinde. Buna renk vermişim. Şimdi kitaptaki bir yazıya renk vermek çok kolay arkadaşlar. Color. Renklerde seçebileceğiniz renkler var arkadaşlar. Bunları gösteren bir JSON format sitesi bulabilirsem oraya bir link koyarım aşağıda. Mesela ben Aqua'yı seçmiştim bu durumda. Bunların başına da parantez koymanıza gerek yok. Çünkü seçebileceğimiz seçenekler belli. Buraya istediğim bir şey yazamazdım. O yüzden Aqua dedim. Şimdi buna tıklanabilir yapmam lazım. O yüzden buna click event ekliyorum. Başka eventler de var arkadaşlar. Hover event gibi. Yani üzerinde durduğunuzda o yazının tıklamasanız bile bir şeyler olmasını sağlayabilirsiniz. Bunların hepsini JSON formatını detaylı anlatan yerlerde var. Ama interaktif kitaplarda biz şimdi bunu kullanacağız. Hover event de olabilirdi. Ve bu bir dosya arkadaşlar. Yani en azından tag compound. Evet, yani bu dosyamızı açıyoruz ve içine öncelikle ne yapacağını bilmiyor ki tıkladığında ne olacak. Yani action. Buraya da koyabileceğimiz seçenekler belli. Mesela ben run command istiyorum. Yani bir komut çalıştırsın. Peki hangi komut çalıştıracağını da belirleyelim. Value. Şimdi buraya istediğimiz her komutu yazabiliriz ve saçma bir şeyler uzatabiliriz sonra. Çünkü biliyorsunuz data taglar bayağı uzun olabiliyor. O yüzden value'ya istediğimiz her şeyi yazabileceğimiz için o parantezimsiz, ops, pardon, o parantezimsiz şeyden koyacağız. Ondan sonra bunun içine komutumuzu yazacağız. Normal komutu yazıyoruz. Slash say hi. Şimdi bu arkadaşlar diyeceksiniz ki say hi de kim say hi? Bu tür yazılarda, bunu geçen videomda söylemeyi unuttum. Bu önemli, yani geçen videomda dediğim o tabela videomda söylemeyi unuttum. Bu önemli bir bilgi aslında. Burada arkadaşlar komutları tıklayan kişi oynatır. Yani say hi dediğinizde o tıklayan kişi say hi der. Ve eğer siz tıklayan kişiye bir şey olmasını istiyorsanız, yorumlarda bu soru gelmişti. Tıklayan kişiye bir şey olmasını istiyorsanız ve sadece tıkladığında olmasını istiyorsanız o zaman at p kullanabilirsiniz, en yakındaki oyuncu. Çünkü tıklayan oyuncu komutu kendisi oynatacak ve kendisi kendisine daha yakın bir oyuncu olamayacağı için veya oyun zaten onu direkt kendisi olarak render, yani düşündüğü için at p tıklayan kişi anlamına geliyor bu commandler da. Yani şimdi bizim bir şey dememize bile gerek yok. Say at hi.
Peki. Pardon, say hi. <laughs> At hi ne? Say hi. Yani merhaba diyor kısacası. Niye İngilizce koydum bilmiyorum. Say hi yazması hızlı geliyor bana neyse. Çünkü say ile başlıyor. İngilizce devam etmesi gerek gibi oluyor. Evet. Şimdi bir dahakine geçelim. Sonra da renk eklemiştim buna, değil mi? Click event'ten renk eklemişim zaten başına. Peki. O zaman bu birinci ekstraydı. Sonra devam edelim bunun yanında. Şimdi yeni bir, ops, pardon, yeni bir text ekleyelim. Orada yo yazmıştım galiba, öylesine saçmalık olsun diye. Bundan sonra bir enter'a basmadım burada özellikle onu göstermek için. Enter'a basmadan bir yazı ekleyelim. Boşluk yes mesela. Ya da yo demiştim orada. Tam aynısı olsun istiyorum diye. Şimdi burada bir sorun var. Eğer biz bunu böyle bırakırsak kendinden önce gelenin rengi aqua olduğu için kendisi de aqua oluyor. Çünkü aynı sırada devam ediyor sanırım. Ama sorun şu arkadaşlar. Bunu nasıl diyeyim? Ha, bu sadece kitaplarda olan bir olay. Normalde siz ekstrada birine bir renk verdiyseniz bir dahakine geçtiğinizde ekstrada aynı renk kalmaz. Sadece ana başlangıçta, yani ta ilk text enter'ın olduğu yerde bir renk verirsek hepsine o renk uygulanıyordu. O yüzden şu an burada bu kitaba özel bir durum. O yüzden buraya black yapacağız rengini yazının. Yani aslında bunu görmenizi istiyorum şu an text'in aqua olacağını. Okay. Gördüğünüz gibi o da aqua oldu. Mesela sadece şu say hi'ya tıklayabilir. Yo'ya tıklayamam ama say hi'ya tıklarsam gördüğünüz gibi hi dedik. Yani sistem aslında çalıştı. O zaman devam edelim. Evet, ondan sonra yeni şeyimizde yo dedik. Yo dedikten sonra ne yaptık? Bu ne ki? <laughs> Yo dedikten sonra ne yaptık? Yo dedikten sonra bir şey, evet, bunun rengini black yapacaktık. Doğru. Color black. Bu kadar. Ve bir dahaki şeye geçelim. Bu sayfa mı? Evet, bu ikinci sayfa, tamam. O zaman burası ekstra. Son ekstramıza geçelim. Buna da enter basalım yo'dan sonra. Bir alt satıra geçsin istiyorum. Slash n koyuyoruz yo'dan sonra ve tamam, bu kadar. Ondan sonra virgülü atmışım. Virgülü attım ve yeni bir dosya açalım. Güzel. Aşağıda yine bir text olsun. Text. Bu sefer bunun anlamsız yazı olmasını istiyorum arkadaşlar. O anlamsız yazı için buraya ne yazdığınızın önemi yok. Buraya yazdığınız şey sadece uzunluğunu belirliyor diye biliyorum. O yüzden bir yazı. Uzun bir yazı. Uzun bir yazı. Şimdi bu hatamı fark ettiniz. Başına ve sonuna şey eklemedim. Şundan eklemedim. Hemen gidip ekliyorum. Uzun bir yazımız var artık. Bu uzun yazıya bir renk vermeyelim. Sadece anlamsız yapalım. Buna da obfuscated. Bu tagın adı obfuscated. S değil. Z. O nasıl yazılıyor bunu?
Neyse, hatırlamıyorum. <laughs> Ben bu kelimenin anlamını bilmediğim için, gerçek İngilizce'deki anlamını bilmediğim için ezber gittim biraz. Keşke bir öğrenseydim Translate'ten falan bakıp, neyse. Anlamını öğrenince eklerim bir şekilde bir yere. Bu arada niyeyse FPS droplarım yükseliyor ama yazı yazdığım için bunun pek bir önemi olmayacak. O yüzden şu an sadece yazı yazıyoruz. Obfuscated true, doğru olduğunu göstermek için. Buraya ya true ya false koyabiliyoruz sadece. O yüzden yine bir tag'a gerek yok tabii ki. Peki, yeni sayfa. Yeni sayfaya da rastgele, yani her şeyi baştan başlatıp yeni bir şey diyebiliyoruz. Text. Tabii ki bunlardan unutmayalım. Text. Yeni sayfa. Ve yeni sayfamız hazır. Şimdi çalıştıralım. Kitap burada. Kitabı açıyoruz. Gördüğünüz gibi anlamsız şeyler. FPS dropları burada biraz belli olabilir belki. Say hi tıkladığımızda çalışıyordu ve yeni sayfa. Evet, kitaplar bu şekilde basitçe kullanılabiliyor. Eğer komutu istiyorsanız aşağıda yine olacak. Her neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler demeden önce bu videolarla ilgili bir şey. Kesinlikle 5 gün daha video gelmeyecek ne yazık ki. Ama ondan sonra ben yine eskisi gibi video yapmaya devam edeceğim. Şimdi ne videosu yapacağım gerçekten bilmiyorum. Hani video yapmaya devam edeceğim diyorum da yine saçma bir söz vermiş olmayayım. Çünkü hani fikir yok. O yüzden ne bileyim, bu yorumun altına bıraktığınız fikir, pardon, bu videonun altına bıraktığınız yorumlardaki fikirlere bakacağım ama 5 gün boyunca video kesinlikle gelemez çünkü bilgisayardan biraz ya da düzgün internetten biraz uzak olacağım. O yüzden ona göre lütfen yorumlarınızı atın, ben onların hepsine bakacağım. Bu arada geç videolar için çok üzgünüm ama gerçekten bütün map maker'ların durumu şu an benim gibi. Hani oh, pardon. <laughs> Bütün map maker'ların durumu şu an benim gibi. O yüzden beni affedin lütfen. Çünkü gerçekten fikir bulması çok zor. Keşke bir map üzerinde falan çalışıyor olsaydım ama yok yani. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Bu videoyu da eğer beğendiyseniz beğenin. En azından hem duyuru yapmış oldum hem de kitaplarda şu enter'a basma olayı yeni oldu biraz. Bir de şu renk çalışma sistemi. JSON'la ilgili bilgi edinmek çok kolay. Gerçekten internete gidip JSON format Minecraft diye yazarsanız size bir sürü link çıkacak ve bunları yazmak zorunda da değilsiniz. Bunları sizin için yazan bir sürü internette program var. Özellikle Tellraw için bayağı var. Çünkü Tellraw ilk çıktığında bayağı bir anlamayanlar vardı. Ben de onlardandım. O yüzden kullandım ben de bayağı Tellraw generator'ları ama sonuçta anlaşılınca güzelleşiyor tabii ki. O yüzden JSON formatı bilmekte yarar var. Her neyse arkadaşlar, arkadan eminim gürültü geliyordur. Eminim mikrofonum berbattır ama ne olur kabul edin. Bundan sonra her şey düzelecek. <laughs> Düzgün videolar gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve şimdilik bu kadar.
Merhaba arkadaşlar ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün size çok güzel bir silah göstereceğim. Yani evet, akıllı silah. Piggy olursa ateşlediğimde domuzu vuruyor ve onu öldürüyor.